Arkadaşlar size oyununuzun en az kasma ve droplanmasını sağlayacak bir programlardan, ayarlarımdan bahsedeceğim. Bunları ben hazırladım. Birazdan videoda da göreceksiniz. Sizden ricam dikkatli bir şekilde izlemeniz. Bütün ayarları ayrıntılı bir şekilde yapmanız. Ultra HD oynayacak arkadaşlara şöyle göstereyim. Ultra HD oynayacak arkadaşlar, DirectX'te alırsanız gökyüzü koyu mavi şekilde kalır. OpenCL alırsanız gökyüzü normal haline döner. Bunun da bilgisini vereyim size. Şimdiden iyi seyirler. Bu benim ilk videom olacak. Yani düzenli olarak paylaştığım ilk YouTube videom olacak. Sizden ricam like ve yorum, abone olmanızı istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Hadi geçelim videoya. Arkadaşlar şimdi size Ultra HD nasıl yapılır onu göstereceğim. Açıklamalarda bir aktif dosyası var. Bunu indirmeniz lazım öncelikle.
It's just so beautiful.
Sonra oyununuzun yüklü olduğu yere gelmeniz lazım. Benim yerel C'de yüklü oyunum. Buradan Temp'e giriyorum. TX Game, Mobile Game. Evet, aktif dosyası burada. Sizde bu olmayabilir aktif dosyası. Varsa buradakini silin. Size verdiğimi bunun içine atın. Buraya attıktan sonra burada işimiz bitti. Bunu kapatın. Oyun ekranına gelin tekrar. Yukarıdan menü kısmından geri gelin. İki kere tıklayın, atıyor zaten sizi buraya. Sizde bu şekilde gözükecek. F9'a basacaksınız. Tarayıcı kısmını açacaksınız. Buraya S dosya yöneticisi yazacaksınız. İlk siteye girin. Altta son sürüm var. Bunu indirin. Bazen dosya açılmıyor diyor Gameloop'ta. Onun için yapmanız gereken şu alttaki sitelerden indirmeyi deneyin. Sonra tekrar yukarıdan geri geliyoruz. Şöyle bir kurduktan sonra buraya böyle bir uygulama açılıyor. Dosya yöneticisine girdikten sonra dahili depolama. Şu çizgiye basıyoruz. Buradan datayı seçiyoruz.
Bu dosyaya giriyoruz. Adımları takip edin sadece. Şimdi attığımız aktif dosyası burada. Buna sol tıkla basılı tutuyoruz. Sol alttan kopyala diyoruz. Basılı tutuyoruz. Kopyala diyoruz. Bunu böyle birkaç kere yapın çünkü bazen yapıştıracağımız yerde kabul etmiyor. Tamam mı? Bitti. Yerelden çarpıdan geri geliyoruz. Dahili depolama. Android Data Tencent Files UE Game Shadow. Tekrar Shadow Save. Burada altta Save Game var. Buraya tıklıyoruz. Aşağı inin. Tamam. <clears throat> Bu sizin şu an kullandığınız ayarlar. Aktif dosyanız. Tamam. Sizin kendi ayarlarınız. Buraya benimkini yüklememiz gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Yapıştır. Üzerine yaz demeniz lazım. Üzerine yaz dedikten sonra sizi bu ekrana atacak. Ben zaten yazdırdığım için, benim olduğu için bir daha yapıştırmıyorum üstüne. Sonra yukarıdan menüden şöyle bir 3-4 kere geri tıklayın. Bu ekrana atacak size. Oyuna giriyoruz. Bitti. Ultra HD 90 FPS bu şekilde oluyor. Ben dosyanın içinde 90 FPS bende olduğu için size attığım için siz direkt 90 FPS olarak girecek oyun. Yani herhangi bir 90 FPS bug'ı falan yapmanıza gerek yok. Hemen oyunumuz açılsın. Bakalım Ultra HD olmuş mu? Kusura bakmayın, bu benim ilk sizin için hazırladığım bir video. O yüzden böyle amatörce oluyor. Sadece güzel şekilde anlatmak istiyorum. Evet, Ultra HD. Şuranın yüksek olduğuna bakmayın. Mobil arkadaşlar diyecek ki bu yüksek 30 FPS anlamına geliyor. Neden 30 FPS falan filan. Emülatörde HDR'da bile 60 FPS alıyoruz biz. Ama biz bunu bug'la 90 FPS yapıyoruz. Ben de bunu Ultra HD'de bug'la 90 FPS yaptım. Bilginiz olsun. Renkli de oynuyorum. Ultra HD yapmak bu kadar basit. Bilginiz olsun. Şimdi diğer ayarlarımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi size Gameloop'unuza nasıl yüksek performans vermeniz gereken ayarlardan bahsedeceğim. Gerçi bir ayar bu. Arama kısmına grafik ayarları yazıyorsunuz. Sizde bu Gameloop dosyaları yoktur muhtemelen. Görüntüye tıklıyorsunuz.
Bu bilgisayarım C Program Files TX Game Assistant UI. Evet, şimdi burada bu altta gördüğünüz gameloop simgeleri olan Android X dosyalarının hepsini baştan gelip ekleyeceksiniz. Sonra diye tekrar göz at diyeceksiniz. Tekrar ekleyeceksiniz. Bu şekilde bu gameloop simgeleri olan hepsini ekliyorsunuz. En son, en önemlisi bu AOV exe dosyasını ekleyip buraya geliyorsunuz. Sonra baştan tekrar seçip gameloop seçenekler yüksek performans kaydet. Gameloop seçenekler yüksek performans kaydet. Bu şekilde hepsini yüksek performansa alacaksınız. Bu oyununuzun daha az kasmasına yarayacak. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi Gameloop'unuzun kasmaması için indirmeniz gereken bir Java dosyaları var. Onları size göstereceğim. Arama kısmına ninite.com yazıyoruz. Bunu ben açıklamalara bırakacağım. Şu gördüğünüz Java dosyalarının hepsini tıklıyoruz. Alttakileri de tıklıyoruz. Alttan download kısmından indiriyoruz. Ben indirdiğim için daha önce tekrar indirmeyeceğim. Sonra çalıştır diyorsunuz, kuruyorsunuz bunları. Bu kadar basit. Arkadaşlar şimdi size Net Framework'ü nasıl açacağımızı sizlere anlatacağım. Windows özellikleri aç veya kapa yazıyorsunuz şuraya. Hatta ben baştan yazayım arama kısmına. Pardon. Windows özelliklerini aç veya kapa. Buraya giriyoruz. Şimdi Net Framework 4.8. Buradan artıya tıklıyoruz. ASP muhtemelen sizde tikli değildir. Bunu tıklıyoruz. Sonra altında VCF kısmı var. Buraya da artıya tıklıyoruz. Şu TCP kısımlarını da tıklıyoruz. Sonra şunları eksiden kapatıyoruz. Eski birleşenler kısmına tıklıyoruz. Direct Play kısmını tıklayıp şurayı da kapatıyoruz. Şimdi bende tikli olan her şeyi tıklayın siz de. Aynısı olsun hepsi. Sonra tamam diyoruz. Bu kadar basit. Bunu da hallettikten sonra diğer ayarlarımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi size bir programdan bahsedeceğim. Görev yöneticisini açayım ilk önce.
Bellek kısmı. Hatta bak sıfırladı gördüğünüz gibi. Şimdi bu program sizin belleğinizi 3 dakikada bir veya çok yükseldikçe sıfırlıyor. Tekrar baştan başlamasını sağlıyor. Böyle olunca ne oluyor? Oyununuz daha az kasıyor. RAM'lerinizin ön belleğini temizliyor. Program şu. Sitesini bulup açıklamaya eklemeyi deneyeceğim bu programın. Şu ayarları iyicene bakın. Bakın buradan 500'ü seçmişim. Şurayı 0.50. Buraya RAM'lerimi en düşük ve en yükseğini yazdım. Şu iki tiki işaretledim. Buradan da tiki işaretledim. Bu yani şuradaki ayarların hepsini indirdikten sonra aynısını yapın. Çok güzel bir şey bu. Sizde de oyununuzun daha az kasmasını sağlayacak. Bilginiz olsun. Çözünürlük nasıl yapılır bunu göstereceğim size arkadaşlar. Ve Nvidia ayarlarımı göstereceğim. Nvidia'nın içine giriyoruz. Şimdi çözünürlük yapmayı bilmeyen arkadaşlar için çözünürlük nasıl yapılır bunu gösteriyorum. Çözünürlük değiştirmeye tıklıyoruz. Özelleştir. Özel çözünürlük oluştur. Buraya 1920 1760. Bu benim kendi oynadığım çözünürlük. Siz başka çözünürlüklerle oynamak istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Test et diyoruz. Çözünürlük zaten var diyor bende mesela. Kullandığım için. Siz bunu kabul ettikten sonra, yaptıktan sonra tamam deyip geri geliyorsunuz. Burada özel çözünürlükler var. Buraya tıklayıp kabul ediyorsunuz. Bitti. Ben şimdi görüntü bozulmasın diye tekrar eski haline çeviriyorum. Şimdi görüntü ayarlarım benim tercihim ve kalitede. Bunu performansa çekebilirsiniz ama şu netlik olmuyor performansta. Ben o yüzden kaliteye aldım çözünürlük oynadığım için. Şimdi bu çözünürlük yapamayan arkadaşlar, o seçenek olmayan arkadaşlar 3D ayarları yönetilmesinde şu bendeki açık olan veya şurada kapalı olan her şeyin aynısını yapsın. Hem bu oyun performansınızı arttıracak hem de çözünürlük yapmanızı ya da yaptığınız çözünürlüğün kabul olmuyorsa kabul olmasını sağlayacak. Şimdi burayı ben yavaş yavaş aşağı indiriyorum. Siz durdura durdura her şeyin aynısını yapmaya çalışırsınız.
Tamamdır. Masaüstü renk ayarlarım bu şekilde. Aynısını yapabilirsiniz. Güzel oluyor. Ekran boyutu konum ayarları. Bende kapalı ama sizde mesela çözünürlüğü yaptıktan sonra Gameloop'un etrafında siyah kareler kalıyorsa muhtemelen sizde bu açıktır. Tam ekranı seçeceksiniz. Sonra o sorununuz da düzelecek, bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi size Gameloop ayarlarımı göstereceğim ve Gameloop'un içerisinde yapılması gereken ayarları da göstereceğim. Bu da oyununuzu kasmamasını sağlayacak. Ayarlar kısmı. Motor ayarlarım DirectX'te oynuyorum. Yukarıdan 5'lik işaretli. Genel yumuşatma aşırı. Bellek en sonda, işlemci en sonda. Çözünürlüğünüzü kendiniz oluşturabilirsiniz. Ben şu an 1920 x 1760 oynuyorum. Buradan en alttan özelleştir kısmı var. Oradan ayarlayabilirsiniz. Ekran DPI'm 480'de. Model ayarlarım LG'ye geçtim bu aralar. Bilmiyorum. Burası çok faydalı oluyor mu bilmiyorum ama bir deniyorum. Şu anlık bir sıkıntı yaşamadım. Siz de deneyebilirsiniz. Oyun ayarları Ultra HD, HD ve 90 olarak seçili. Şimdi Gameloop'un içinde yapmanız gereken ayarlar. Burası çok önemli. Buradan size tekrar bu şekilde açılabilir. F9'a basacaksınız. Ayarlar kısmına gireceksiniz. Aşağı inin. Şurada sizde konum açık olabilir. Konumu kapatın. Pil kısmına tıklayın. Kafayı yedi Gameloop. Pil kısmına tekrar geleyim. Tıklıyoruz. Sağ üstten 3 çizgiye tıklayıp pil optimizasyonuna tıklıyoruz. Sizde muhtemelen PUBG yoktur. Tüm uygulamalar diyoruz buradan. Aşağı iniyorsunuz. PUBG'yi seçiyorsunuz. Buradan optimize ettir muhtemelen sizde. Optimize etme olarak seçiyoruz arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Konumu kapattıydık. Bakıyorum. Gelişmiş seçenekleri yapalım. Buradan hangisiydi ya? Gelişmiş seçenekleri açma. Bir saniye. Bu değil.
Şu gelişmiş seçeneklerini yapmak için tablet hakkında giriyoruz. Değerlendirme numarasına şöyle birkaç kere tıklıyoruz. Zaten geri sayım yapıyor. Sonra gelişmiş seçenekleri ayarları çıkıyor karşınıza. Gelişmiş seçeneklerine giriyorsunuz. Aşağı doğru iniyoruz yavaş yavaş. Evet. Şu kısmı. Animasyon, pencere animasyonu, geçiş animasyonu, animatör. Şunların hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Sizde muhtemelen 0.5 ya da 1'de olması lazım. Tam hatırlamıyorum ben de. Bunların hepsini tek tek kapatıyoruz. Bu şekilde kapalı olacak. Sonra biraz daha aşağı inip GP oluşturma zorla. Burayı açıyoruz. 4x kısmını da açıyoruz. Bu kadar. Gameloop'un içinde yapmanız gereken ayarlar da bunlar. Şu pil kısmı çok önemli. Bilginiz olsun.